Merhaba arkadaşlar, ben Foxy. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Babil'in gizemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi benim baltam neredeydi o? Bir bokumuz yok, bir şeyimiz yok. So ne oluyor lan? Sesler geliyor. Tövbe tövbe. Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe. Tamam arkadaşlar, yola çıkalım şimdi. Evet arkadaşlar. Hı, böyle bak. Bir saniye, bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan. Oyun bug'ı herhalde. Götünüze sap. Ne oluyor lan? Tövbe. Ya ne oluyor? Oğlum tövbe tövbe. Bu ne oğlum, adam mı kestiler? Tamam, sudan gidelim. Kanları takip edelim. Oğlum ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Ne lan bu? Öldü lan bu. Tövbe tövbe. Çıkalım buradan arkadaşlar, benim psikolojim bozuldu ya. Çıkayım ben sudan ya.
Oğlum bir yerden sesler geliyor. Psikolojim mi bozuldu benim? Tövbe. Oğlum ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay. Benim biraz psikolojim bozuldu artık. Görüşmek üzere, bay bay. Yani size ne anlatayım şimdi he? Anlatayım ben size, hadi görüşmek üzere, bay bay. Bu arada abone olun arkadaşlar. Abone olun, beğeni atın. Görüşmek üzere. Bay bay.